Hocam selamun aleyküm. Ah. Lan çıkamıyorum lan. <laughs> Dostlar selamlar. 5 aydır neredeyim? Ben de bilmiyorum. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Kanala yeni bir seri başlatmayı düşünüyordum uzun bir zamandır. Bu serinin adını da 5 aydır neredeyim koymayı düşündüm. Ve bu serimiz 3 bölüm falan sürecek tahmini. Şu anda birinci bölüm bitmiş bulunmakta ve sadece bir bölüm 2 günümü aldı. Şu anda neden saçımda bere var? Çünkü saçım yok. Saçımı kestirdim ve bu seri bittikten sonra saç kesim videosunu yayınlamayı düşünüyorum. Daha fazla uzatmadan sizi videoya göndereyim. Beyler, Emir.
Bak böyle daha iyi oldu.
Şey. Uzaktan çek bak.
Efe sen söverken niye çekiyorsun?
Bak.
Arabayı koydun mu çantana?
Sercak.
Biraz geç geleceğim. Geç çıktık da.
Evet dostlar selamlar. Ha dur, ben böyle başlamıyorum. Video çekmeyi unuttum. <laughs> Şu anda sınav alanındayım. Ne sınavı? Ehliyet sınavındayım. Saçlarımı yaptım. Şöyle. Merve'ye teşekkürler ve Ozi'ye de selamlar buradan. Bunlar yaptım saçımı. Yarın da besyo parkur sınavım var. Muğla'ya gitmem lazım. Bu kadar. Çıkınca görüşürüz. Evet hacılar, çıktım ve şu anda 88 aldım. Güzel. Geçtim. Artık pratikte geçersem ehliyeti almış oluyorum. Bu kadar. Evet hacılar günaydın. Şu anda saat 6.30, 6.40 olacak neredeyse. Yola çıktık. Birkaç yemek falan aldık. Saat 11.30'da çünkü benim. 10.30'da orada olmam lazım. O zaman başlayalım. Evet şu an <laughs> herkes bana bakıyor. Şaşırdım bir an. Şu anda Muğla'ya geldim. Şimdi sıra bana gelecek. 93 benim sıram. 90'da şu an. 10 kişi 10 kişi alıyorlar. Tahmininiz kaç? Çıkmak istemiyorlar şu anda.
34.
34.
Aynen.
Sen?
33 parkuru
33. Sen anne?
Hadi ben kötüyü söyleyeyim, 45.
45. Evet. Hadi ortancasını söyleyeyim, 37. 37.
Böyle anne olmaz.
<laughs> Büyük bir ihtimal 37 gelecek. 33 olursa çok güzel olur ama bu kadar. Çıkınca görüşürüz. Evet hacılar, şu anda çıktım ve 35.80 yaptım ve ikinciyi de 36.21 yaptım. Beklediğimden iyi mi? Değil. Ama POY'ya girebiliyor muyum? Evet. %80 ihtimalle büyük ihtimal gireceğim. 33 olsaydı %94 olacaktı. Ama en azından 38 değil. Pardon, araya giriyorum. Şöyle bir şey var. Ben normalde zaten 2 senelik bir sağlık bölümü kazanmıştım. Ayrıyeten de besyo okumayı planlıyordum. Ondan dolayı besyo parkur sınavına girdim. 2 senelik ve 4 senelik bölümler aynı anda okunabiliyor. Onun da altını çizeyim. Ve evet, PAYU rekreasyonu kazandım. Ve şu anda da 2 bölümü de okuyorum. Daha fazla uzatmadan görüşürüz.
Evet, şu anda Bodrum'dayım. Kuzenimleyim. Zaten İlayda'yı biliyorsunuzdur. Onların evinde kaldık bugün. Ve neredeyiz şu anda?
Tamam da.
Ne?
Abi sivilcelerime bak Efe. Of.
Evet, Midtown diye bir yerdeymişiz.
Abur cubur alacağız.
Evet, abur cubur alacağız. Şöyle. Pişt. <laughs> Ha, benim pek bir şey yesim yok.
Ne yiyorsun? Elmalı var mı? Çıkmadan önce cips yedin. Şimdi bana fitliğini korumaya çalışıyorsun.
<laughs> Protein bar almam lazım. <laughs> Ha.
Protein sütü alalım mı?
Şimdi fitness'e gideceğiz. Bu kadar.
Bu kadar. Bay bay.
Seni çekemiyorum. Çok aşağıdasın. 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yabarak big boy.
Bak bak, alttan çek, alttan çek.
Say. Dur bir su içeyim. Hadi. 1, 2, 3 başla. 1, 1 attım. Bir saymayı unuttum, dur dur. <laughs> 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Bitti, bırak. Allah seni ne yapmasın. <laughs>
Abi benim çadırım nasıl? Geldim ben de ama siz yoksunuz herhalde. <laughs> İlayda siz yoksunuz, bulamadım. <laughs> Ne haber?
Sende oluyor mesela. Benim mesela bu şey pancarı ayağımın altına yapışmış o sebze olan şeyler.
Tiplere bak. <laughs> Şunun tipe. Çok tatlılar.
Arbeit.
Auf der Heider Riff. Aa, lan kaçma.
Ah yavrum, ne yapıyorsun saçlarını? Nereye atıyorsun?
<laughs> Çok dökülüyor. Ellemek istemem, çok yağlı. Apo 18-14 ne düşünüyorsun? Ne oluyor abi şu an? Cips. Neden? Ağzına sıçtın koltuğun. Şuraya bak. Ağzına sıçtın. 10 saniye önce koydum lan seni buraya. Ha? Tipe bak. <laughs> Cips. Bu konuşmaya ne dersin? Bence de. Cips bir şey söylüyor musun? Bence de. Evet, misafirimiz var. Gel. Ne yapıyorsun? Ha? Ne? Çok merak dinliyor böyle bakıyorum. <laughs>
O da YKS'ye girecek.
Bu 2025 tayfadan. <laughs> Sizin rakibiniz. Birinci olacak.